Herkese merhaba arkadaşlar.
Aldınız? Yeşil mi aldınız? Beyaz mı aldınız?
Bugün
Yeşil.
Sizlerle birlikte.
sizlerle birlikte yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Bizim biliyorsunuz yılbaşı ağacımız var.
Yeşil. Rengi söylemeyelim.
Ben alacağım. Açıyorum. Bunu birlikte kuracağız.
Ananı.
Şöyle arkadaşlar. Yeşil aldık.
Ay.
Bu kadar mı? Ana bu ay be.
Dur.
Geçen sene bu bizim boyumuzdan uzundu.
Evet. <laughs> Ya geçen sene.
<laughs>
Güzel şeyler mi? İçindeki her şeyi boşaltmamız lazım.
Tabii ki de bunlarla süsleyeceğiz.
İlk bir ayaklarını kuracağız.
Evet.
Ayakları burada. Bir tanesi sıkıştı galiba.
Ne? Nerede?
Ayak. Ha pardon tamam. 3 tane ayak olacak.
Yok.
Mükemmel arkadaşlar.
İçine yok ki.
<coughs> Ama çok küçük ya.
İki. Yok yok, güzel.
Bir şey olmaz, biz kurarız işte bunu daha güzel.
Arkadaş, Arven, Feyza gel. Dur yere koyak ya.
Şey ya.
Heh. Arkadaşlar böyle hemen gelin bunu açalım.
Arkadaşlar yani ben çok abartmayı
Evet, bunları açmamız lazım.
Çok açma.
sevmiyorum açıkçası.
Şöyle.
Arven açmıyor mu?
Dur. Hastayım.
Evet.
Ve video.
Bunları taktıktan sonra bunu böyle kıvırmamız lazım. Ki düşmesin buradan.
Evet. Dur şuraları biraz daha şöyle gerin gerin böyle açın.
Çok, çok olmasın dedi.
Böyle çok birleşik oluyor. Yok yok böyle olacak zaten
Tamam.
Böyle olacak böyle.
bak. Şöyle. Aşağı indirin indirin.
Şunu bak indirmemişsin sen.
Aa yıldız vardı.
Baba baba.
Hayır.
Evet yıldızı ben hemen getiriyorum. Ve burada.
İki tane vardı sanki.
Yok. Evet bir tanesi de vardı, o kırılmıştı. Şöyle arkadaşlar.
Durun. Bak ver, bak hep beraber koyalım bunu. Ve dilek dileyelim.
Ama şimdi değil.
Hayır.
En son koyalım bunu.
Evet en son koyalım.
Ama ilk koyalım. İlk koyulan şey dilek gerçek olurmuş.
Hayır. Bu böyle kalacak. Böyle de şöyle.
Bu ortası onun takılması için.
Hadi. Dur. Yok.
Dur yanlış yaptık.
Bir tane takacağım. Heh.
Şöyle açacağız.
O buraya sığmıyor. Şuna tak. Hadi tutun. Herkes bir dilek dilesin. Sen de şurada tut.
Arkadaşlık için bir dilek.
Hayır. Herkes istediği bir dileği dilesin.
Hayır. Evet.
Dur ben de dur aklıma geldi. Diledin mi?
Diledik.
Biledim.
Çok güzel oldu. Dur şöyle.
Şöyle bir tane daha mı koysak?
Gel. Şurada.
Heh.
Daha bir dayanıklı oldu.
Dur şu şekilde koyalım arkadaşlar.
Oldu. Ben gözükmüyorum.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Ben gözüküyorum.
Arkadaşlar kurması bizimkinin çok güzel ya.
Arkadaşlar ağacımız şöyle. Küçük. Hani hatırlıyor musunuz eskiden biz bunu böyle ay,
Kırmızı bu arada görünüyor.
He. Ay, yine yapalım mı?
Şimdi hep bütün süslerimizi koyalım.
Hayır, bu ne? Yapmayın.
Hayır, hepsini bir buraya koyalım ki daha iyi dur.
Çıkar onu.
Ay.
Gitmesinler be.
Aa, bu işi.
Ben şuraya şöyle ay.
Evet,
Yavaş.
Onu en son takalım, onu çıkartacağım.
Evet,
Arkadaşlar asıl bombalar burada. Wow.
Eldivenler.
Wow, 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 wow.
Çıkar hepsini.
Bu ne?
dur ya, en son takacağım.
Ver bana. Şunu ben alacağım.
Dur ama dur.
Ay ben bir ver.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ya, ne olacak?
Bu bir örnek göstereceğim. Şimdi bunu buraya taktık ya, bu buradan düşer. Birazcık şöyle kıvırın ki.
Aha. Zaten abart.
Hayır, biraz kıvırın ki düşsün.
Biraz kıvıralım.
Böyle.
O kadar çok kıvrılmaz bu ne?
Ama hayır, düşer.
Şimdi gerçi bizim
Ya.
Bağlıyor hep.
Hadi.
birazcık kötü olacak ama bir şey olmaz.
Yok.
Yılbaşı ağacı da iyi gidiyor.
Bak şimdi.
İlk şu boncukları takın ya.
Hepsinden takın bence. Şimdi Şirin'i oyuncak olarak
Şimdi oyuncak olarak biz bunu seçmiştik arkadaşlar.
o gelmeden biz o kadar heyecanlıydık.
Ay evet ya.
Oyuncak seçtik, isim seçtik. Çok heyecanlıydık.
Ay çok güzel oldu ya.
Düştü.
Düşmez.
Eldiven gelmiş, hoş gelmiş, hoş gelmiş. Eldiven gelmiş, hoş gelmiş.
Arkadaşlar bazılarının burası kopmuş. Ay görüntü niye iyi değil ya?
Işıktan dolayı.
Işığı açın ya.
Hep aynı yerlere takmayın. Ay, bu ne?
O ne?
İkili. Küpem nasıl?
Heh, bakın.
<laughs> Çok iyi.
Ay ben küpem nasıl?
Çok iyi.
Mükemmel.
Mükemmel. Heh, şimdi oldu.
Ay bunu en üstte takalım bence.
Evet, eldivenleri al, üstü alta sökün. Böyle çok ortalarda. Ay, bunun burası neden bu kadar küçük oğlum ya?
Ay bu kopuk. Bu kopuk.
Arkadaşlar şunun şurasına bakın. Bu çok küçük bağlanmış.
Ha bunlar iyi.
Ve geçiremiyorum.
Koptuğu için ne diyor oğlum?
Neyse geçirebildiğim kadar.
Biraz.
Ne diyor?
Kafan gözüküyor şu an. Senin bir tek.
Rukiye Çetinkaya izlediniz mi?
Neyi? Ne?
Ağaç süslemesini.
Hayır.
Evet.
Artık izlemiyorum ben. Ama yine de seviyorum.
Çıkmadı.
Şunu birazcık altına.
Ha?
Şunu.
Ha.
Ha?
Birazcık üstte şunu.
Çok mu yakınız acaba? Çok şey gözükmüyor.
Evet.
Bence biraz geriye.
Evet.
Şunları şöyle tutturun bari.
Ay çok iyi olmuş.
Bunları böyle tutturun.
Hayır.
Ama şey yok.
İpi.
Evet, tamam. İp olmayanları öyle tutturun.
İpi olmayanları.
Ama boncuklar tutturulmuyor, düşüyorlar.
Ay, onlar yuvarlanıyor.
<gasps> Çok iyi oldu. Aşırı derecede.
Ay yavaş düşürmeyin.
Ya burayı ne yaptınız arkadaşlar ya?
Uğraşıyorum. Ay.
Buranın hepsi dağılmış.
Çok güzel oldu.
Aa!
Ayrıldı gel yavrum.
Bunu en önüne koyun.
Bunları birazcık alta yaptınız.
Çok güzel oldu bu arada.
Çok şey yapmışsınız. Ay çok iyi. Alta da sakın kız.
Alta takıyorum ben.
Altı ben taktım. İkisini taktım.
Ay, eldivenler çok güzel.
Evet, ben eldiven hiç takmadım ya.
Ah.
Evet arkadaşlar böyle.
Hep buraya bu renkten oldu.
Ay çok iyi olmadı mı ama?
Ay.
Çok iyi.
Hep bulduklarım.
Aşırı derecede iyi.
Benim aldıklarımın renkleri aynı.
Ay öleceğim galiba ben. Çok iyi. Ay bi bi bi.
Bak. Bu da düşmüş bak.
Amini amini.
Bunun ucu.
Dur ver bana onu.
Bir yere sardı. Ama bir tık az oldu gibi duruyor altlarda olanlar.
Hayır.
Süsümüz güzel değil ya.
Ne? Ay ben çok güzel
Olmadı.
Oldu.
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 Oldu da altlara bence takmasak iyi
Az oldu.
Hayır hayır çok güzel oldu.
olabilir. Şuralara takalım.
Güzel oldu.
Güzel oldu bak.
Feyza sen hiç o taraflara takmamışsın.
Güzel oldu.
Takayım mı?
Altlara.
Ben bakın.
Şunu tak.
Benim hep şeylerime denk geldi.
Bakın çok da güzel oldu. Şimdi şunu takalım.
Feyza şunu tak. Şuraya tak.
Ha?
Hazır mısınız?
Dur şimdi değil, bir dur.
Bomba. Bomba bomba bomba.
Bunun ucu çok şey.
Ay arkadaşlar çok iyi olmadı mı?
Küçük.
Üf, ışık hiç iyi gelmiyor ya.
Ay.
Bir kere de sabret. Yaptığın her şey yanlış.
Çık Feyza.
Bir dakika. Manyak ya.
Şuna bakın ya. Yeni yılınız kutlu olsun.
O
Açıyorum.
Aç.
Aç, aç, aç.
İnşallah şarjı var.
Wow!
Aa.
Wow!
Şarjı yok.
Var var. Onu oralara bir. Ay çok güzel oldu.
Karanlıkta daha güzel olur bu ışıklar.
Şunu çok bükmüşsünüz.
Durun. Şuraya hiç ışık olmadı.
Şöyle ucunu.
Heh, tamam.
Durun şurada hiç ışık olmadı. Neyse şurayı arkaya koyarsınız. Burada çok ışık olmadı ya.
Mükemmel oldu.
Şurada mı duracak?
Ha, yo. Onu biz şimdi eleyemeyeceği bir yere koyacağız. Arkadaşlar ağacımıza bakın, çok iyi.
Dracula geldi.
Düştü. Hayır, onu şey yapma ki düşer diye yapıyoruz.
Yok yok, şey yapıyorum. Çok büküyorsunuz ama.
Şöyle dursun.
Wow.
Ucumuz düştü.
Bu neden bu kadar uzun ya? Takılmıyor.
Bu şu an dayanıksız ama. Bunun bir tık daha
Çok erken yaptınız ağacı.
Ne? Evet. Birazcık keyfini çıkarsaydık ya. Çok hızlı yaptık ya. Ve videomuz da hemen bitti.
Olur, bence uzun güzel oldu.
güzel güzel.
Mükemmel. Arkadaşlar dileklerinizi bu yıldız gerçekleştirecek. Hadi.
Bir kapatalım, boşa bitmesin.
Evet, işini kapat. Hadi jingle bells, jingle. Hadi şarkı çalayım.
Çek.
Hadi ortaya koy, etrafında dönelim. YouTube yılbaşı şarkıları.
Jingle around. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Ya Bulem ne yapıyor kedi, hayır hayır diyor. <laughs> Arkadaşlar tipe bakın. Hey harbiş, evet evet evet.
Oo.
YouTube içinde yılbaşı şarkıları.
Ne oldu? Meraklı meraklı.
İçinde içinde. Aha.
Meraklı meraklı. Durun. Ben size de vardı.
Gerek yok ya o kadar.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Dur bir dakika.
The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Bizim daha süslerimiz var ya.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Hadi şarkıyı kesin.
A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side.
Şimdi gel sen de Jingle diyeceğim.
The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot.
Dur dur dur. Tamam bak yavaş.
He got into a drifting bank, and we got upset.
Masaj da yaparız sana. Hadi. Jingle bells, jingle bells, jingle bells.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride
Hadi.
Hadi sen çok.
in a one-horse open sleigh.
Hadi dur dur dur.
Bu ne çok
Jingle bells, jingle all the way.
Hadi.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Biz de beraber bakalım. Dur ağaç da
Abule. Başım döndü.
Now the ground is white, so go it while you're young.
Yeterli. Yağmur
Take the girls tonight and sing the sleighing song.
Şimdi onların içine içine geçecek
Just get a bobtail nag, 240 for his speed.
Şirin.
Then hitch him to an open sleigh and crack, you'll take the lead.
Bırakalım Şirin ne yapacak?
Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Dur hemen. Dur hemen hemen.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Şirin ne yapacak? Otur bir.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Şimdi ne yapıyor diye bakayım zaten.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ha, bırak. Bak ona. Dur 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 dur. İnceliyor.
Koklama şekli.
Ay yiyor. Lan ne yapıyorsun sen?
Hayır.
Yavaş.
Yiyor. Hayır yiyor. Yedi arkadaşlar.
Dur hemen.
Kaçtı. Hadi ya.
Ağacın içine gidiyor.
Oğlu bırakmaz ki.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Sakız almaya gidiyorum ses geliyor. İki taşıdık.
The bells on bobtail ring, they make our spirits bright.
Yılbaşınız kutlu olsun.
What fun it is to ride and sing
Bay bay.
Hadi bunu da beraber kapatalım.
a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way.
Arkadaşlar yılbaşı ağacımız yorumlarda puanlama yapın lütfen.
Oh, what fun it is to
Evet.
10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
Puanlamalarınızı bekliyoruz. 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
Evet arkadaşlar videoyu
Evet, bunu böyle iteyim kapatalım.
Evet.
Tamam ben 3, 2,
3, 2, 1.